Üç. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Bugün Nisa ile birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Şu gördüğünüz çitozları bakalım en çok Nisa mı yiyecek yoksa ben mi?
ben
Hemen şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım Nisa. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet.
teslim.
Hadi bakalım şimdi sıra bende.
Geldim.
Şimdi sıra bende. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Eyvah.
Hayır. Hayır.
Geldim. Geldim, çekil. Hadi gel. Taş kağıt makas. Şimdi sıra bende.
Hayır.
Al Eylül.
Ha.
Taş kağıt makas. Yes. <laughs> Taş kağıt makas. <laughs> Süper.
Geldim.
<laughs> Taş kağıt makas. Ne oluyor? Hadi. Yine ben kazandım. Hadi bakalım. Taş kağıt makas.
Hayır, Çitos. Al ver. Çitos.
Geliyorum. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Hadi gel. Ya taş kağıt makas, nereye gidiyorsun şaşkın? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes. <laughs> En çok ben yedim. <laughs> Ayağa kalk. Taş kağıt makas. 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 Yine ben. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Eyvah. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Hadi. Taş kağıt makas. Eyvah. Geldim. Geldim. Taş kağıt makas. Eyvah. Hadi sen de. Gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya. Geldim.
Geldim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Evet.
Geldim.
Hadi. Taş kağıt makas. Ay. Geldim. Eylül gel gel. Tamam gel gel. Hadi. Bırak. Tamam sıra bende. Taş kağıt makas. Ay hayır, açamadım açamadım. Hadi hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Tamam. Taş kağıt makas. Eyvah. Geldim. Geldim. Taş kağıt makas. Taş kağıt. Buraya gel gel gözükmüyor. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Geldim. Geldim. Taş kağıt makas. Eyvah. Geldim. Geldim. Çekil. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yoruldum. Tamam yeter artık. Bitsin artık yeter. Taş kağıt makas. Eyvah.
Bekle. Damama kadar.
Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Anne uçak. Anne uçak. Anne uçak. Gel. Rica
Canınız çektiyse kusura bakmayın arkadaşlar.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ne oluyor? Geldim. Çok az kaldı. Hepsini ben bitirmem lazım.
Yani.
Çekil. Gel. Gel gel. Taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hadi. Hepsi benim.
Geldim geldim.
Dur dur dur. Dur. Gelme.
Bir daha senin yağmur.
Allah. Kazanan Nisa oldu. Ve kazanan Nisa. Nisa'yı tebrik ediyorum. Ya kaçım. Selamünaleyküm. Aleyküm. Bitti.
Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazanacaktım da.
Sen kazandın. Arkadaşlar bu kazandı. Bitti. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bizi sevdiğiniz.
Görüşmek üzere.
Bizi sevdiğiniz.